Hepinize merhaba, ben Ayşe Kadaifçi. Bugün sizlerle glutensiz beşamel soslu karnabahar tarifimi paylaşacağım. Burada aslında önemli olan benim için beşamel sos kısmı. Yani bunu glutensiz yapma, yapmış olmam. Karnabaharla ben size bunu sunacağım. Siz başka bir sebzeyle de veya başka bir beşamel sos kullandığınız tarifinizde de e, bu beşamel soslu tarifi kullanabilirsiniz. E, aynı zamanda vegan bir tarif olacak. Hayvansal bir gıda kullanmayacağım. Bu açıdan da e, bir fark yaratacağını düşünüyorum. E, vegan olması için bitkisel süt olarak badem sütü kullanacağım. İçinde peynir kullanmayacağım. Peynir yerine besin mayası kullanacağım. Besin mayası e, içinde maya geçiyor diye canlı yaşayan bir maya olduğunu düşünmeyin. E, vegan beslenenlerin özellikle mutfaklarında kullandıkları e, bir gıda. E, bugün onu kullanacağım ama siz besin mayası kullanmak istemiyorum, ben vegan beslenmiyorum diyorsanız da rendelenmiş bir kaşar peyniri veya bir cheddar peyniriyle de bu tarifi yapabilirsiniz. Tarifin açıklama kısmında bütün ölçüleri bulabileceksiniz. O yüzden şimdilik oraya takılmayın diyorum ve tarife başlayacağım. Tarife başlamadan önce şunu da söylemek istiyorum. Karnabaharlarımı soslayacağım. Soslamak derken zeytinyağı, tuz ve karabiberle karıştıracağım ve fırın tepsisinde önce onları pişireceğim. Onlar pişerken ben burada beşamel sosumu hazırlayacağım. Fırından çıkan karnabaharlarla beşamel sosları bir araya getirip tekrar çok kısa bir süre fırında tutacağım ve nefis bir e, tabak yapacağım size. Bunu isterseniz çay saatinde, isterseniz öğlen yemek saatinde, isterseniz bir et yemeğinizin yanına, isterseniz kendinize, isterseniz misafirlerinize sunabilirsiniz. Hadi gelin tarife başlayalım. Öncelikle yıkanmış olan karnabaharlarımı bir kaba alıyorum. Çiçek çiçek onları böyle ayıkladım. Ee, üstlerine şöyle bir yarım çay bardağı kadar zeytinyağı gezdireceğim. Karabiber ve tuz ekliyorum. Burada ben elime bir eldiven takmak istiyorum. Böyle daha rahat ediyorum. Karnabaharların her yerine bu sosu bulamak istiyorum. Şu şekilde güzelce yediriyorum. Evet, karnabaharlarımı sosa buladım. Şimdi onları yağlı pişirme kağıdı serdiğim tepsime alıyorum.
Ve yüz yetmiş beş derecede turbo ayar kullanacağım. Çünkü güzelce kızarmalarını ve pişmelerini istiyorum. Fırında pişireceğim. Evet, karnabaharlarımı fırına verdim. Onlar pişerken ben şimdi beşamel sosumu yapacağım. Beşamel sosum için dediğim gibi bitkisel süt, badem sütü kullanıyorum. Önce ocağımı yakıyorum. Ee, daha doğrusu ocağımı yakmıyorum. Çünkü elektrikli ocak olduğu için hemen ısınma da yapacak. Ben şimdi ocağı yakmadan önce önce sütümü ekliyorum. Burada e, ben tekrar fırına vereceğim için sosun biraz akışkan olmasını istiyorum. Eğer sütünüz yetersiz gelirse ilave bir ekstra süt ısıtıp e, bu karışımı hazırladıktan sonra, bu sosu yaptıktan sonra içine ekleyip karıştırabilirsiniz. Yani panik yapmayın, benimki koyu oldu diye. Koyu gelirse tekrar ilave süt yapabiliriz. Şimdi bunun içine unlarımı ekliyorum. Un olarak ben bugün çiğ karabuğday unu ve badem unu kullanmayı tercih ettim. Badem unu kullanmak zorunda değilsiniz. Çiğ karabuğday ununu arttırabilirsiniz. Veya aklınıza gelecek bütün glutensiz yulaf unu, kinoa unu hepsiyle de, yani size ne uyuyorsa burada e, verdiğim ölçüye uygun olarak bu tarifi yapabilirsiniz. Ben böyle glutensiz yulaf unu veya çiğ karabuğday unu, e, tef unu gibi, kinoa unu gibi unların yanına biraz böyle yağlı unlardan fındık unu, badem unu gibi unları çok yakıştırıyorum. Lezzet verdiğini düşünüyorum. O yüzden bu iki unu karıştırdım. Dediğim gibi şu an bunları çok güzel bir şekilde, daha ocağın altını yakmadım. Önce güzel bir şekilde karıştırıyorum. Artık ocağı yakabilirim. Ee, karıştırmaya sürekli devam ediyorum. Evet, kaynama artık başladı. Burada bir taşım kaynatmak bizim için yeterli olacak. Dediğim gibi zaten kıvamının böyle çok koyu olmasını istemiyoruz.
Fokurdama başladı. Evet, bu kıvam benim için yeterli. Dediğim gibi ben böyle çok koyu olmasını istemiyorum. Ve şimdi ocağın altını kapatıyorum. Ve onu elektrikli ocak olduğu için üstünde bırakmıyorum. Ee, bu tarafa alıyorum. Şimdi içine soğan ve sarımsak tozu ben ekliyorum. Bunları lezzet vermesi için ekliyorum. Zorunda değilsiniz ama koyarsanız daha güzel olur. Biraz da dediğim gibi besin mayası ekliyorum. Besin mayası kıvam vermez. Öyle bir işe yaramıyor. Sadece peynir tadı veriyor. Yani vegan beslenenler şu an burada buram buram bana peynir kokuyor. Peynir tadını hissetmek için bu besin mayasını kullanıyorlar. Evet, bu hazır. Şimdi karnabaharlarım piştikten sonra bu sosa bulayacağım. Bu şekilde bir sosumuz oldu. Evet, karnabaharlar hazırlar. Fırından çıktılar. Pişme süresini siz artık ne kadar diri seviyorsanız ona göre ayarlayın. Yani ben bir yirmi beş dakika falan herhalde tutmuşumdur fırında diye düşünüyorum. Gayet benim için yeterli bu pişmeleri. Beşamel sosum da burada hazır. Ee, biraz arada süt ilave ettim ben. Çünkü birazcık böyle dediğim gibi akışkan bir kıvam olmasını istiyorum. Siz de tekrar ayrı bir e, cezvede badem sütünüzü veya hangi sütle yaptıysanız o sütünüzü ısıtıp biraz üst içine ekleyip karıştırabilirsiniz. Şimdi karnabaharlarla beşamel sosu bir araya getirip fırın kabına yerleştireceğim ve tekrar fırına vereceğim.
Evet, fırından çıktı karnabaharlarım. Hazırlar. Biraz daha isterseniz kızartabilirsiniz veya kızartmazsınız. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Eğer gerçek peynir kullanırsanız daha kırmızı, daha güzel oluyor. Ama ben nutritional yeast yani besin mayası kullandım. Onunla da bu şekilde oluyor. Üstüne de biraz böyle maydanoz. Biraz da taze soğanla süslüyorum. Ve bu şekilde servise hazır ediyorum. Tarifimi beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.